Eda, Eda, uyan.
Hmm, ne var anne? Niye kalkıyorum sabahın köründe?
Tuna geldi, burada da ondan. Betüş dün onu peri tozuna çevirmiş, ancak düzeltebildim. Ama çok kızgın.
Hadi ya, ben sana söylemiştim bu işte bir iş var diye. Şimdi ne olacak?
Gidip kaçıracağım diyor. Ne yapacağız?
Kaçırmak mı? Çıldırmış herhalde canım. Biz Betüş'ü ayırıp kocasından evine dönsün istiyoruz. Başımıza gelenlere bak.
Ay, ya onu alıp bizden uzaklara götürürse? Gel de bir çare bulalım.
Hemen geliyorum. Günaydın.
Aa, günaydın, günaydın, günaydın. Olanlardan haberin vardır herhalde.
Başına gelenlere çok üzüldüm. Neyse ki annem her şeyi halletmiş.
Bana kocamı senden daha çok seviyorum dedi.
Aa, belki farkında değiliz ama Betüş kocasını gerçekten çok seviyor.
Artık fark etmez. Betüş'ü buldum, kimseye yar etmem.
Bence sen bu sevdadan vazgeç. Betüş'ü unut. Hem bu kadar gurursuz olmanın bir anlamı yok ki canım.
İkinizde de ne oldu sizin ha? Hani Betüş'ün o şapşallı olmasını istemiyordunuz? Neden fikriniz değişti?
Ay, boşuna çabalamamalı mıyız mı diyoruz?
Yani acaba?
O zaman ben kendi başımın çaresine bakarım. Bu gece yarısı yine geleceğim. Eğer fikriniz değişmemiş olursa yapacaklarımdan korkun.
Ah, ayıklayın bakalım şimdi pirincin taşını Dudu Hanım.
Sus Taci! Felaket tellalı gibi konuşma. Oturmuş orada karşımda diye.
Çok komik.
Keşke onu düzeltmez olsaydım. Keşke peri tozu olarak kalsaydı. Ah, perilerin perileri etkisiz hale getirme sayfasını aç. Çabuk, ansiklopedim nerede?
Ansiklopedi odaya götürdüm.
Kızım, ansiklopedinin odanda ne işi var?
Anne, sen bana dün akşam Tuğçe'ye sihir yap demedin mi? Ben de ansiklopediyi odaya götürdüm.
Ne oldu, yaptın mı?
Ya sayılır yani, yaparken uyuyakalmışım, artık tutar mı tutmaz mı bilmiyorum.
Koş bana ansiklopediyi getir. Derhal kuvvetli bir sihir bulmalıyız. Yoksa bu Tuna bizim başımıza çok kötü işler açacak.
Yok anneciğim, yok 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 yok. Bu kitaptaki bütün sihirler insanlara yapılabiliyor. Zaten bak, kitabın başında da diyor ki... Periler sadece insanlara sihir yapabilirler.
Peki Betüş Tuna'ya peri tozu sihirini nasıl yaptı o zaman?
Ah benim güzel annem. Onlar geçici sihirler. Bak, yine kitabımızda diyor ki bir peri bir başka peri tarafından zarar görürse bunun üstesinden ancak periler heyeti başkanı gelebilir.
Dünyada olmaz. Perihan'a söyleyemeyiz.
Ama anne, başka şansımız yok.
<laughs> Kendim ettim, kendimi buldum. Gül gibi sararım soldum. Eyvah, eyvah, eyvah.
Sus Taci, sus, sinirlendirme beni.
Bak, akşama kadar bekleyelim. Eğer başka bir çözüm bulamazsak o zaman Perihan'dan yardım isteriz.
Eh, peki.
İnşallah hiçbir şey yapamazsınız da sizi bir güzel cezalandırır.
Gece yarısı oldu ve biz bir şey yapamadık.
Anne, bence çağıralım Perihan teyzeyi. Yani Betüş'ü de bizi de Tuna'dan kurtaracak başka hiç kimse yok.
Ya sihir yetkilerimizi elimizden alırsa?
Kızlar, kızlar bana bakın. O hayvan kızımızı kaçırsa daha mı iyi olur yani?
Hı, hem yakalanmaktan daha iyidir. Belki kendimiz itiraf edersek alacağımız ceza azalır. Yani.
Tamam, başka çaremiz yok. Çağıralım. Perihan...
Ah, artık her şey için çok geç.
Ee,
Dudu, Eda, bana yardım ediyor musunuz? Etmiyor musunuz? He?
etmiyoruz. Ha?
Bizden de Betüş'ten de uzak dur. Anladın mı? Ha?
Beni bu kadar kolay satamazsınız. Bu geceden sonra Betüş'ü göremeyeceksiniz. Onu alıp uzak diyarlara götüreceğim. Ve sizinle de işim bitti.
Nereye?
<laughs> Betüşlere.
Anne, bu ne sihri?
Biraz zaman kazanmaya çalışıyorum. Hiç değilse yolunu şaşırsın. Biz de bu arada Perihan'ı çağıralım. Perihan!
Perihan teyze!
Peruş!
Perihan Hanım.
Perihan teyze!
Perihan!
Ay Perihan teyze!
Perihan.
Seni götürmeye geldim Betüş. Bu defa bana karşı koyamayacaksın.
Aa, yeter canım yeter. Size ne kadar ceza versem az. Hani Betüş'ü bu kadar sevmesem sizler için kılımı bile kıpırdatmam ha.
Ya affet bizi Perihan teyze.
Bir daha yapmayacağız.
Benim hatırıma kurtar kızımı Perihan. Kurtar kızımı, sonra bunlara gene acıma.
Ay, dua edin de hiçbir şey için geç kalmamış olalım.
Ben kazandım şapşal. Karını milyonlarca kilometre uzağa götüreceğim. Zavallı insan.
Kıpırdama! Betüş'ü hiçbir yere götüremezsin. Bu yaptığın peri yasalarına aykırı. Cezası çok büyük.
Sen ve yasaların umurumda bile değilsiniz.
Betüş'ü bırak, yoksa sana çok kötü bir sihir yapmak zorunda kalırım.
Tuna!
Hiçbir şey yok.
Sadık!
Her şey olup bitene kadar o derin bir uykuda olacak. Hadi Tuna, git artık buradan.
Betüş'ü almadan hiçbir yere gitmem.
Öyle mi? Pekala. Bunu sen istedin.
Hayır! Hayır!
Bırak, bırak o!
Hayır! Yapma! Hayır! Hayır!
İşte benim güzel kızım. Bundan böyle senin eski sevgilin Tuna minicik tatlı bir kurbağaya dönüştü. Dur dur edepsiz. Ancak ne zaman eski haline dönebilir biliyor musun? Sen şu iki gözünün ortasına muh diye öpersen. Affederek tabii. <laughs>
Demek ki bu sonsuza kadar olmayacak Perihan.
Ee, orasını bilemem artık. Aa, ben gidip ablanla annene bir bakayım. Onlarla görülecek küçücük bir hesabım var. <laughs>
Perihan, lütfen bu sefer onlara büyük bir ceza verme, olur mu? Şey, biliyor musun? Cem için de bir sihir yaptılar.
Ne? Yoksa küçücük bir çocuğa sihir mi yaptılar?
Hı hı.
Aa, aa, yok. Yok, bunlar artık çok ileri gitmeye başladılar.
Yok ya, aslında kötü niyetli değiller. Hem zaten sihir yapsalar da yapmasalar da sonuç aynı olacakmış. Bu defa gözlerini korkutsan yeter. Bence olaylardan derslerini almışlardır.
Eh, senin hatırın için onlara bu sefer mini mini ama <laughs> komik bir sihir yapacağım. <laughs> Tuna. Tuna.
Bak dinle.
Ay, ay bak Perihan teyze ne olur bak sana söz veriyoruz.
Lütfen.
Bir daha Betüş'e de Sadık'a da asla sihir yapmayacağız.
Peri ansiklopedisi çarpsın söz.
Aa, susun bakayım yalancı periler. Cezanızı çekeceksiniz.
Dört yüz yıllık arkadaşım Perihan, insaf et.
En azından annemin hatırı için.
İnsaf edeceğim Duducuğum. İnsaf edeceğim. Gulu gulu lakus, miyavus.
Ay bu ne hal?
Bir de bana bak anne.
Taceddin, onları sana emanet ediyorum.
<laughs> Efendim?
<laughs> Akılları başlarına gelene kadar sana birazcık arkadaşlık etsinler. <laughs>
Rezalet!
Sorma anne sorma. Büyük rezalet.
Demek şimdi şartlarımız eşit oldu Dudu. Ne diyorsun Eda? Biraz oynayalım mı? Ha? Ha?
Taci, niye öyle bakıyorsun?
Ee Dudu, ne ekersen onu biçersin.
İyi eğlenceler kızlar.
Ay anne kaç, kaç anne kaç.
Tamam, şimdi intikam sırası bende.
Gelme Taci, gelme. Bak fena tırmalarım seni. Yapma, yapma.
Kaçmayın, kaç!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.